Bugün Gebze Kent Meydanı'ndayız. Gebzelilere iki tane farklı soru yönelteceğiz, cevapları alacağız. Her gün olsa yerim diyebileceğim bir şey var mı?
Muz.
Neden muz?
Çok seviyorum.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı en küfürbaz hayvan hangisi olurdu sizce?
En küfürbaz maymun.
Neden maymun?
Maymun çok zıplıyor. <laughs> Her yere çıkıyor.
Her gün olsa yerim dediğiniz bir şey var mı?
Nerede yiyeceksin her gün aynı, aynı şeyi?
Eğer e, hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olur?
En küfürbaz hayvan hangisi olurdu? E, köpek derim ben de.
Köpek mi? Neden?
E, her yere saldırıyor ya onun için.
Her gün olsa yerim diyebileceğiniz bir şey var mı?
E, sebze, meyve her gün olsa yerim.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Çok zor sorular soruyorsun.
<laughs> Biri mesela şey dedi, maymun dedi, ötekisi de köpek dedi.
Benim de hemen aklıma o geldi.
Maymun değil mi? Benim de aklıma geldi.
Evet, evet, ben o, o geldi.
Nedense bilmiyorum, çok terbiyesiz bir hayvan gibi duruyor. <laughs> Her gün olsa yerim diyebileceğiniz bir şey var mı?
Var.
Nedir?
Ekmek.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Bence kedi olurdu.
Selam göndermek istediğin biri var mı?
Var.
Tam yolla.
Bedo abi. Cansın iki gözümsün.
Her gün olsa yerim diyebileceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki.
Ne, ne mesela?
Tepsi kebabı.
Eğer e, hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Ördek.
Ördek mi? Neden ördek?
Öyle.
Geç. Röportaj yapıyorlar.
Aynen. Gelin. Her gün olsa yerim dediğiniz bir şey var mı?
Her gün olsa?
Yerim dediğiniz bir şey.
Zaten hep her gün olsa yerim dediğimizi yiyoruz.
Ee, eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Hepsi masumdur. İnsanlar da vardır küfürbaz.
Hayvanlar da vardır.
Her gün olsa yerim dediğim bir şey var mı?
Et yerim ama çok pahalı.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Köpek.
Neden köpek?
Neden köpek? Köpek insanlara daha yakın. Yani insan aklına daha yakın.
Her gün olsa yerim diyebileceğiniz bir şey var mı?
Vallahi hiçbir şey.
Her gün yerim diyebileceğiniz bir şey var mı?
Gün yiyeceğim bir şey yemektir. Başka ne olur dediğin gibi. <laughs> Döner yerim mesela.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Deve mi olurdu?
Deve mi diyorsun? <laughs> Ee, her gün olsa yerim diyebileceğim bir şey var mı?
Döner olabilir.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Vallahi köpek olabilir.
Yayınlanacak tabii, ünlü yapacağım size. Amca so- sorayım mı sana da?
Sorma.
Tamam. Her gün olsa yerim dediğiniz bir şey var mı?
Nazıl mı?
Nadıl.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Yılan.
Neden?
Kötü işte yılan.
Küfür edince ağzını yılan soksun diyorlar ya, ondan demek.
Her gün olsa yerim diyebileceğiniz bir şey var mı?
Patates kızartması.
Patates kızartması mı? Neden?
Her gün olsun. Çok seviyorum.
Hmm.
Çocukluğumdan beri hep patates kızartması.
Hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Kedi olurdu.
Her gün olsa yerim diyebileceğim bir şey var mı?
Öyle bir şey olmaz.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sizce en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
O hayvan konuşmaz ya, dur.
Hadi konuştu diyelim ya.
Allah ona ne emretmiş? Melemi. Be! Biri de ö. Şimdi karılara güvenişlik olmuyor.
Neden?
Neden mi?
Ben de karıyım, farkında mısın? <laughs>
Ya tabi değnek yapıştırın.
Tamam tamam. Her gün olsa yerim diyebileceğim bir şey var mı?
Var.
Ne?
Mesela çalışmak, özgür.
Siz her gün her gün olsa yerim dediğim bir şey.
Ha yerim bir şey. Cips, kola, ondan sonra poğaça, simit.
Aynen. Bir, bir şey, sadece bir şey seçeceksin.
Simit.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sence en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Valla ben köpek de yerim.
Niye köpek dersin?
Mesela akşam ezanı okuyor. Avlıyor şeytan, şeytanlar geliyor üstüne yaklaşıyor, havlıyorlar. Öyle.
Şeytanlar üstüne mi geliyor?
Ya böyle mesela nasıl şeytanlar görüyor köpekler.
<laughs> Ne yapıyorsun?
La çalayım dedim anladın mı?
Ağrı Dağı'nın Ağrı Dağı'nın eteğindeyi söyle. Hmm.
Dişleri kaça yaptırdın?
Bu ne?
Ha.
Şu alttaki ne? Valla dokuz buçuk verdim. Değmiş mi?
Uuu, hey.
Güzel olmuş ama değil mi?
Güzelleşmiş.
Sağ ol. Teşekkürler. <laughs> Zorla kendime de iltifat ettiriyorum.
<laughs>
Arkana bak arkana. Her gün yerim dediğim şey var mı? Yok artık.
Çikolata.
Çikolata mı?
Evet.
Eğer hayvanlar konuşabiliyor olsaydı sence en küfürbaz hayvan hangisi olurdu?
Sivrisinek olabilir.
Amca gel şarkı söyleyelim.
Tıt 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 diye.